Evet arkadaşlar, Kıbrıs'tan merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Her gün evden çıkarken yaptığım açılışımı tersten yapıyorum. Eve girerken yapıyorum. Çok ters olsun diye ters yürüyorum.
Anne hayır.
Çünkü ekrana girmek isteyen biri daha vardı. Ben istediğimde konuşmayıp, ben istediğimde susan bahçemizin güzelliklerini görelim. Allah'ım salkım salkım. Bakar mısınız? Nazar edeceğim. Arkada bir tane mısır çıkmış. Küçük küçük domatesler. Allah'ım. Çok lezzetli bunlar ayrıca. Domatesim kurtlanmış, çürümüş, bir şey olmuş. Böcek yemiş belki de. En son kaynanam geldiğinde iki tane toplamıştı. Patlıcanlarım da çiçek açtı. Hem de bayağı açtı. Patateslerimin günü azaldı. Yarıdan geriye sayacağız artık. Evet, bayağı çiçekler var üzerinde. Tohum çiçekler var. Aa, bunlar da çiçek açmış. Bunlar da sonradan ekmemize rağmen bunlarda da çiçek var. Bunların cinsi farklı. Bakalım hangisi cinsi ne? Hangisinin cinsi ne? Bunu da üzerine açınca ben birazcık bir şeye benzedi. Ama patatesler fena yamuldu. Evet arkadaşlar, keratin bakımımı yaptım. Kendime bakım yaparken bugün sabah tartıldım. seksen yedi değildi baskülüm. seksen beş dokuz yüz. Öyleydi sanırsam. Yani bir kilonun kesin gittiği onaylanmıştır arkadaşlar. Ama dört gün sürdü ya. Günde bir kilo dedikleri yalan bence. Bence yalan. Şimdi ne mi yapıyorum? Gözlük de yok gözümde. Kamera çalıştı mı diye dikkat etmem gerekiyor. Evet arkadaşlar. Soğanlarımı böyle kavuracağım. Zeytinyağında. Ondan sonra burada böyle rendelemiş olduğum patateslerim var. Onları da koyacağım. Bugün bir börek yapmak istiyorum. Tabii tenceremin içinde, fırında değil. Belki fırında da yapabilirim, bilemiyorum. Daha karar vermedim. Ama hem patatesi kavurup koyacağım, hem içine peynir koyacağım. Bütün evde Dün akşam kalan kahvaltılık peynirlerimiz vardı. Ben kahvaltı etmeyince cumartesi pazar en son kullandıklarımızdan tabaklarda kalanlar kurumuş. Dört gündür yeseydim ben onları gün gün bitirirdim ama yemediğim için kaldı, kurudu. Şimdi ben onları da kullanmak istediğim için iç haline getirdim. Bir güzel karıştırdım. Hem patatesi koyacağım hem peyniri. Belki yarım yarım, yani yarısını başka yarısını başka da yapabilirim. Ama bir tepsi yapacağım. Bakacağım. Şimdi sıra patatesleri koymaya geldi. Şimdi böyle patateslerimi koyacağım üzerine. Ateşim çok kuvvetli, biraz kısayım. on dokuzdaydı. on dokuzdan aldım. Hakikaten çok fazla. Tripod kullanmadan tek elinden bu kadar. Çok hafif tuz koyacağım. Bunu böyle kavuracağım. Arkadaşlar bu ekmeğimiz böyle. Ve ben bunların arasını açıyorum. Tepsimize döşüyorum. Ama bir sıra döşedikten sonra koymak istiyorum şu an. Annem çok yumuşak sevmiyor ama bu ekmeğimiz de biraz sert. Öyle ara ara koyacağım. Meral'cim güzel çekiyor musun annem? Benim tek ekranıma bak. Böyle birazcık ıslatacağım ve kat kat devam edeceğim. Yani kullandığım ekmek bu şekilde. Yani ismini bilmiyorum. Paketin üstünde yazar, bir bakayım. Hatta göstereyim. Ne yazıyor Meral Tazan'dan başka? Ne pidesi? Arap pidesi.
Arap.
Evet. En kolay tanımı bu oldu herhalde. Yani yırtmamaya diye bir özelim yok. Gerekmiyor çünkü. Bunları difrizden şimdi çıkardım. Böyle koyacağım. Yufka gibi kullanıyorum. Tabii şey tavamda yaptığımda da bunları yırtmadan, parçalamadan çıkarıp üst üste koyabiliyorum. Ama şimdi öyle gerek yok. Tepside yapacağım. Tepsim zaten çok büyük. Yeterli gelmeyecek. O yüzden böyle. Meralciğimin ellerine sağlık. Busem'le kendisine yine yine ne yaptı? Makarna yaptı. Afiyet olsun. Elinize sağlık kızlar. Evet arkadaşlar. Sessiz olalım lütfen. Kızlar konuşmayın. Böreğimi yaptım. Böreğim gördüğünüz gibi iki renkli bir börek. Çünkü kuru nane serptiğim bu yeşil taraf Antep fıstıklı baklava dermişim. <laughs> Peynirli, peynirin içine e, kuru nane koymayı unuttum. Patatesin içine taze nane ve maydanoz koymayı unuttum. Neyse, tadı güzel olacak ama.
Ellerime sağlık. Şimdi bu böyle bekleyecek. Akşam yedi buçuk gibi ya da daha erken de olabilir. Biraz da havalanması için pişireceğim. sekiz, sekiz buçuk, dokuza dayanır mıyım bilmiyorum ve yiyeceğim afiyetle. Çünkü ben su diyeti yapıyorum. Şimdi bir kaşık ya da iki kaşık makarna yedim. Sıfır haşlanmış, yağsız. Akşam da bunu yiyeceğim. Bu benim akşam yemeğim ve son öğünüm olacak. Meral çok kahveli sevmediği için böyle bir yöntem denedi. Ben üzerine sonradan bunu koymak istedim. Geçen gün şakır şakır kaşık sesi çıkmış. Evet. Şunu ne yapalım? Köpüğüm boşa gitmesin. Bir de kahve tadını çok seviyorum ya ben. Ve belki bir tane daha süt koyabilir miyim diye düşünüyorum.
Koy.
Buz yani.
Ben normal süt koymayı tercih ediyorum.
Evet. Çok güzel oldu. Elimize sağlık. Merhaba arkadaşlar. Güzel yurt yolcusu yollarda. Bu hafta son herhalde işimi almaya gitmem. Çok şükür düzeliyor. Şimdi bugün de gidip alacağım. Belki yarın da. Bunu ancak yarın göreceğiz ama e, evet, saç bakımımı yaptım. O yüzden bu kadar geç gidiyorum. Çünkü saat beş oluyor belki de. Geç gidiyorum. Keratin bakımımı yaptım. Böyle ödevini yapmayan çocuklar gibi yapacağım yapacağım deyip hiçbir şey yapmayan insanlar gibi hissettim kendimi. Çok şükür yaptım. Böreğimi de yaptım. Sizi de çektim. Piştikten sonra da yemeden önce inşallah, ki nedense piştikten sonra kokusu öyle bir cezbediyor ki bizi. Hiç bekleyemiyoruz, hemen yiyoruz diyeceğim. Ama inşallah sizler için de çekeceğim. Yarısı peynirli, yarısı da patatesli. Patatesin içine soğan, pardon, maydanoz, <laughs> nane koymayı unutmuşum. Peynirlerin içine de nane koymayı unutmuşum. Ama olsun ya, yine de güzel olur. Peynirliye en azından koku vursun diye. Öbürünün baharatı var. Peynirliye de üstüne nane koydum.
Bunu çocuklar için yaptım. Biz diyetteyiz, su diyetindeyiz. Ben diyetteyim, su diyetindeyim. Kayınvalidem de yiyebilsin diye peynirli yapmış oldum. Yarısı öyle, yarısı böyle. Orada gidince görüşürüz. İnşallah unutmam ve çekerim. Adeta geri döndüm. <laughs> Saçlarımı yaptım ya, artık birkaç gün saçlarıma bakarım. Bulaşıkları yıkadım elde. Çantamda orada. Neden elde yıkadım? Makineye koymak istemedim. Çünkü makineyi boşaltmak istemiyorum. Makineyi sevmiyorum. Elde yıkamayı seviyorum. Ne var iki tane bulaşığı yıkamakta? Suyla faşır faşır yıka gitsin işte. Su da gidiyor boşa ama. Makine daha iyi, evet. Aklımın bir köşesine yazayım da Meral boşaltmak istemiyor. Ben de boşaltmayı sevmiyorum. Olur. Bugün Güzel Yurt'a gittik. Arkadaşımın kızının mezuniyeti de vardı bugün. Dünden biliyorduk zaten. Semira'mızın. Semira'mız da artık bir mezun. Umarım onun da yolu da bahtı açık olur. Tebrik ediyorum kendisini. Güzel bir not almış. Güzel bir ortalama. Ahmet'in de öyleydi. Ee, Semira'nın da öyleydi. Gayet güzel. sekiz otuz daha üstü galiba ya da. Yani çok güzeldi. Öyle küçük, düşük bir puan da değildi. Gayet güzel bir ortalamayla mezun oldu her ikisi de. İkisini de tebrik ediyorum. Diğerler, yani diğerlerini demeyelim. Mezun olan tüm arkadaşlarımın mezuniyetini, arkadaşlarımızın mezuniyetini, genelde arkadaş çocukları oluyor ama hepsinin mezuniyeti kutlu olsun diyelim. Umarım bundan sonraki hayatlarında hepsi bir başarı sağlar, büyük başarılar sağlar. İstedikleri yere gelirler. İstedikleri amaç uğruna istedikleri yere gelirler. Ama unutmayın gençler, çok çalışmak gerekiyor. Bu yolun başıydı. Bugün börek yaptım. Böreği götürüp güzel yurtta pişirdim. Pişirince size çekerim. Umarım unutmam. Koku lezzetli gelirse çekmeyi unutursam hemen oturup yersek yersek falan filan. Evet, bunun gibi bir sürü kelime kullanmıştım. Bir sürü cümle kullanmıştım. Ne oldu? Börek pişti. Çocuklar kutlama yapmak için bir masa kurdular. Kendi aralarında üç kardeş, benim kızım, işte eniştesi falan, annesi, babası derken bir masa kurup eğlence yapmak istediler. Ben de size börek göndereyim dedim. Bir tabak böreği kestim. Tam ortadan kestim. Sağdaki soldaki şeridi de dilim dilim yaptım. Bir taraf peynirli, bir taraf patatesli diyerekten yolladım. Ee, sipariş vermişler. Yemek siparişi. Yemek siparişi gelene kadar da yemişler. Afiyet bal şeker olsun. Ama Hatice YouTube'a hiçbir şey çekmemiş. Eline telefonu almamış. Bizim için de börek kestim. Kayınvalidem için, eşim için. Ben bir lokma yemedim. Ee, kırıntılarından yedim ama kendim için bir dilim bile ayırmadım. Çünkü ben dün akşam kayınvalidemin yaptığı yemeği çok sevmiştim. Öğlen için yapmıştı. Ben akşam yedim dokuzda yediğim için. Bir tabak kalmıştı. Eşim bugün öğlen köfte yemiş, onu yememiş. O yüzden iki tane köfte ve o tabağı ben yedim. Yoğurtla beraber ekmek bile yemedim. Karpuzdan yedim biraz.
O kadar. Böreğin kalanını işte bizimkiler yedikten sonra kalanını peynirli börek ve patatesli börekten anneme götürdüm. Tepsiyle beraber orada bıraktım, geldim. Kendim yemedim. Dediğim gibi kırıntı derken dilimledikten sonra sağdan soldan kalan ufak tefeği ben masaya koymadan önce ağzıma attım. Aslında yemek istemedim. Çünkü onu yersem midemde bütün gece şişeceğini biliyordum. Beni rahatsız edeceğini biliyordum. Ama sonuç ne oldu? Ekmek yemediğim için buraya eve geldiğimde çayımı içtim. Eve geldiğimde acıktım. dokuzda yemeğimi yedim. on gibi, on buçuk gibi çayımı içtim. on birden sonra on bir buçuk gibi eve geldik. on ikide kahve içtim. Onun üzerine de biraz ekmek ve taze fasulyem vardı. Dolapta taze fasulye yedim. Çünkü yarın dokuza kadar yemek yemeyeceğim. Bu arada iki kilo gitti. Şaka mı? Gerçek. iki kilo gitti. Yani bir verdim bir aldım gibi görünüyordu. Öyleydi böyleydi. Bugün sabah dördüncü günü bitirdiğim, beşinci güne merhaba dediğim saatlerde, şu an için beşinci günde bitti. Yarın sabah artık altıncı güne merhaba diyeceğim. Yarın sabah da tartılacağım. Yani dördüncü günü bitirdiğim sabah iki kilo gitmişti. Umarım yanlış hatırlamıyorum diye de düşünüyorum bir yandan. Ya bir kilo bile gitse, yani şu an rakamları ters düz düşünebiliyorum. seksen yedi değilim, seksen altı değilim, seksen altının altındayım. seksen beş bir diye hatırlıyorum. Acaba seksen bir dokuz, seksen beş dokuz yüz mü? Öyle olsa bir kilo. Olsun ya. dört günde bir kilo verdiysem iyi benim için. Bir dört gün daha yaparım, iki kilo daha. Yani bir dört gün daha yaparım, iki kilo gider. Benim amacım yetmişe altmışa inmek değil. Benim amacım seksen üçümü geri bulmak. Yani seksen yedi olunca seksen sekiz, seksen dokuz, doksan çok olacaktı. doksan kilo yok, olamaz. O yüzden aşağı doğru. Yani ben birazcık dikkat ettiğimde seksen bire indiğimde durumlar kötüleşiyor. Yani tansiyondur, baş dönmesidir, uyku halidir bende oluyor. O duruma bir çözüm bulamadıktan sonra bir daha o duruma düşmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım abone olmayı unutmazsınız. Ve umarım beni takip etmeye devam edersiniz. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.